Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Balya'dayız, Dereköy'deyiz. Süper bir yerdeyiz. Hemen baraj manzaralı bir yerdeyiz.
On numara bir yer.
Yolumuz biraz sorun. Ee, Göksel abi de bir yeri vardı. Göksel abi sen senin kanalın ismi neydi ya? Sen ne iş yapıyordun? Bir söylesene.
Organik ürünler, bıldırcın yumurtası, tavuk yumurtası, yöresel iğne, oya işlemeciliği, yöresel ürünler.
Organik ürünler, bıldırcın yumurtası. Heh. Bak şansımızdan güneş de çıktı. Biz şanslı adamız.
Evet, maşallah, maşallah.
Bakın arkadaşlar, yolumuz burası. Yol sorun. Ama bu taraftan barajın hemen dibinden.
Yok, sorun değil. Yol, yolun altyapısı sağlam, kayalık.
Evet. Yerimiz de burası arkadaşlar. Yer öyle bir yer, öyle bir manzara var.
Hı hı. Baraj manzaralı.
Harika. Bakın manzara bu.
Evet, doğayla iç içe.
Ve şimdi kamerayı şöyle çeviriyorum. Bakın manzaraya bakın. Diğer manzaraya.
Barajımız da var.
Baraj burası bakın. Hemen şurada yaklaştırıyorum. Balığınızı tutacaksınız. Çadırınızı burada kuracaksınız. Konteynerinizi koyacaksınız. Arı, arıcılık için çok güzel.
İdeal.
Yer dümdüz bir yer. altı yüz elli üç metre. on numara bir yer. Buraları şöyle temizleyeceksiniz. Açacaksınız. Böyle bir yer kırk yılda bir çıkar. Bakın böyle devam ediyor. Şu manzara harika. Şu manzara bitirim arkadaşlar bakın.
Her yer yemyeşil.
Daha ne verelim? Daha ne verelim Göksel abi?
Evet, ver. Ben baraj manzarasına bayıldım.
Şimdi
Barajı çekebilir miyim?
çek abi, çek abi.
Baraj gerçekten hepsine değer. Gerçekten barajı buradan görmek harika. Mükemmel. Her yer yemyeşil. Meşe ağaçları.
Göksel abi tanıtımı yapıyor. Vay manzara ya.
Süper.
Harika burası ya. Ha bak arkadaşlar.
Süper.
Açık ve net söyleyeyim. Bizim yerimiz buraya kadar, buradan aşağısı uçurum.
Yok, onu görüyoruz zaten.
He. Sonra demeyin bizim yerimiz dümdüz.
Hı hı. Evet.
Yol var, baraj var, orman harika. Abi şuna bak, sis Karadeniz yaylaları gibi ya. Bir de şeye bakalım abi. Rakım kaç burada?
Evet, bakalım.
üç yüz altmış rakım var.
Hı hı.
Yolu, yolumuz çamur değil.
on numara bir yer.
Yalnız e, zemin taşlık sert olduğu için sağlam.
Zemin sert, kaya, kayalıklar vardı.
Araç batmaz.
Bir dakika parselle de söylüyorum.
Hı hı.
Balıkesir, Balya, Dereköy, yüz bir ada dört yüz on yedi parsel arkadaşlar. Burayı kaçırmayın diyorum, kaçırmayın.
Evet.
Drone görüntüsünü göreceksiniz şimdi.
Çok güzel.
Harika bir yer.
on numara harika bir yer.
Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Halim Yetkin, sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin.
Evet. Baraj süper. Ben bayıldım.
Tanıtıma devam et abi sen.
Baraja bayıldım arkadaşlar. Her şeye barajın görüntüsü değer. Süper. Drone'umuz da çalıştı, gelecek şimdi. Yol konusunda kimsenin kafasında soru işareti olmasın diye yolu bir kere göstermek istiyorum.
Balya'dan al.
Evet. Zemini sağlam. Hemen yolun altında ilk parsel. Evet.
Ee, bir daha çekime gelmeyeceğiz.
Türkay da drone'u kaldıracak şimdi. Drone'la da görüntü aldığı zaman hemen yoldan çıkıyorsunuz.
Sor tapuyu atsın sana varsa ya da yoksa da bir on bin lira al.
Hemen parselimize giriyoruz.
Tamam.
Evet. Ben yine tek kelime muhteşem bir baraj görüntüsünü almak istiyorum.
Vallahi Göksel abi beni şöyle bir çek abi, bak şu, şu vatandaş görsün şurayı ya.
Süper. Çekerim.
Şurayı bir görün ya.
Yemin ederim. Abi iki saat evvel gelseydik çok güzeldi. O zaman hafif puslu Karadeniz yaylasını andıracak.
Abi bayıldım ben buraya ya.
Evet. Gerçekten.
Parası olup da almayanın aklı yok. Daha da bir şey demiyorum.
Aklı yok. Aynen katılıyorum sana.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Evet.